Sıkıntı duası, bakın. Psikolojik sorunum var. Doktora gideyim, bilmem ne, ona derdini anlat, buna derdini anlat. Kardeşim, ondan sonra konuş konuş, anlat anlat da boşalasın. Ne anlatsan? Kel ilaç bulsa başına sürecek. Dinleyen adam kendi dertten kurtulamamış. Sana nasıl ilaç verecek? Kendisi muhtacı himmet bir dede. Kande kaldı gayriye himmeti de. Ne hasıl gayra derdini anlatmaktan diyor. Kime ne derdimi anlatsam bana bin bin dert ilave kattı diyor. Adama anlatıyorsun, o vah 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 vah, seni daha beter psikolojik soruna sokuyor. Bir de gidiyorsun psikiyatriye, psikolojik doktorlara. E tamam anlatıyorsun, anlatıyorsun. Anam şöyle etti, babam böyle etti. E tamam da kardeşim. Derdine dert katar bu işler. Resulullah ne yapardı sıkıntı geldiği zaman? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu duayı unutmayın. Çoluk, çocuk, herkes ezberleyelim. Kalbimize darlık geldi, maddi manevi sıkıntı geldi, bunalıma girdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en kuvvetli sünneti. Buhari hadisi bu ya. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbus semavatis seb'i ve rabbul arşil azim. Ne büyük sünnet biliyor musun? Ne büyük iksir, ne büyük deva, ne büyük şifa, ne büyük ilaç. Kelime-i tevhidin böylesi. Uzun kelime-i tevhid deniyor bunlara. Kelime-i tevhidin kısasını La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunlar uzun tevhid zikirleridir. Uzun tevhid zikirleridir. Bu zikri, duanın okunuşu, zikrin okunuşu 76. sayfada yazmışım. Size de ithaf ediyorum. Herkes sıkılınca vah vah vah, vay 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 vah, bilmem ne boş işleri bırak. Sövüp saymayı bırak. Efkar dağıtmak için harama düşmeyi bırak. Allah'ın zikrine sarıl. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bütün kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur. İçkiyle huzura bulamazsın. Uyuşturucu çekersin, ayılınca daha beter olursun. Hiçbir zevkte, keyifte, içkide, fışkıda, uyuşturucuda hiçbir şeyde teselli yok. Ancak Allah'ın Rabbini, yaratanını zikredersen, ona sığınırsan Allah kalbine yatıştırır, huzur verir. Yoksa dünya senin olsa dar gelir. Dünyanın en zenginleri intihar ediyor. Dünyanın en zenginleri. İngiltere'de şurada buradaki sanatçılar, milyar dolarları olanlar, milyon değil, milyar dolarları olanlar intihar ediyor, kendini öldürüyor. Çünkü para mutluluk getirmiyor. Zenginlik saadet getirmiyor. Ancak Allah'ın zikri, tevhidi insanı kurtarır. Onun için en zengin biziz. En zengin biziz. Milyar dolarımız da yok, milyon dolarımız da yok. Ama zikrimiz var ya. Şu duayı, Buhari'deki bu duayı bilmek kadar büyük bir hazine var mı?
Bunu ezberleyin. Kısa, kolay. Bütün sıkıntılı anlarınızda. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallahu azimul halim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Bir huzur, bir feyiz geliyor. Bir daha tekrar. Arada bir salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Bir de salat-ı tünciyeyi bilirsen. Allahümme salli, münciyeyi, Allahümme salli ala. Salaten tüncina beham cemi'ul ehvali vel afat. Bir de onu oku. Salat tefrici, Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmme. Of! Bir açılım, bir rahatlık, bir huzur. Bunu ne yapacak? Para versen ne olur? Kalbim sıkıştı ya. Bunalıma girdim. Herkes girebilir. Giriyor zaten. Allah'ın zikri bizi kurtaracak. La yunci min azabillah illa zikrullah. Tirmizi hadisinde geçer. Allah'ın azabından, gazabından, lanetinden hiçbir şey kurtaramaz. Dünya senin olsa, orduları senin olsa. Ancak Allah'ın zikri Allah'ın azabından kurtarır. Allah seni her yerde bulur. Ondan kaçacak yoktur. Ancak onun zikrine kaçılır. Ben size zikri tavsiye ediyorum. Hakkı tavsiye ediyorum. Sabrı tavsiye ediyorum. İslam'da sebatı tavsiye ediyorum. Ve bütün insanlar husrandadır. Ancak iman edenler ehli sünnete göre, salih amel işleyenler, hakkı tavsiyeleşenler, sabrı vasiyetleşenler müstesnadır. Allah bizi iki canda husrandan, zarardan, ziyandan, maddi manevi anlamda muhafaza.